Küçük bir video yapmak istedim. Eğlendirmek ve oyalamak hakkında. Çünkü devamlı bir mesaj verme ihtiyacı hissediyoruz ya, ya da ben hissediyorum. <laughs> Bana iyi geliyor galiba. Yani tabii olumsuz sonuçlarını önceden deneyimlemiş olduğum bazı mesaj verme biçimlerini değiştirmiş olmayı umut ediyorum. Yine de bir şekilde kendime göre bir dışa vurma da ihtiyacım olduğunu hissettiğim için olduğum gibi ağzıma biraz geldiği gibi işte içimden döküldüğü an, döküldüğü kadar yapmaya muktedirim <laughs> ve tercih ediyorum. Şimdi aslında kime verdiğim mesajı kime verdiğim konusu da her zaman mesajın kendi özgün yapısıyla ilgili ve insan psikolojisiyle ilgili önemli bir nokta. Bizim hep çalıştığımız noktanın aslında ta kendisi bu. Şöyle bir şey, birine bir şey anlatırken ya da bir şeye bir tepki verirken aslında o andaki olan bir muhatap veya tepki verildiği iddia edilen gerçek anlık gündem bu işin %100'ünü oluşturmuyor. Yani biz aslında yine önceden öğrendiğimiz, yaşadığımız, hissetmiş olduğumuz bir şekilde kaydettiğimiz, bir şekilde savunma mekanizmasına kaydettiğimiz noktalardan hep hareket ediyoruz. Şimdi bu mesaj verme şekillerimin ve mesajlarımın içeriğinin hakkında konuşma kısmını sonsuza kadar sürdürebileceğimi yeniden anladım. <laughs> Ve ne kadar aslında çok şey anlatıp birden saate bakınca ne kadar az zaman geçtiğini görüyorum ki ben eski bir karanlık odacıyım. Karanlık odayı sadece yaşayan bilir diyeceğim bir şey. Yani bir belirlenmiş süre içinde bir test edip sonuç alma. Daha önce yapılmış testlerin sonucunu tekrarladığında da tabii farklı materyal, yani yeniden test etmiş oldun fakat yine de bir sonuçta, bir bütünlükte. Çünkü test bir ölçeklendirme gibi düşünerek söylüyorum. Daha açacak olursam, yani bir fotoğraf basacaksın mesela, tam bir görüntü, bir kare böyle. Ama sen onu test ederken bu karenin içinde var olan tüm tonları aşağı yukarı temsil edecek bir bölge seçip <laughs> anlatırken hoşuma gitti. <laughs> Bununla işte kaç saniyede gelişmiş olur istediğim şekilde ve doygunlukta, aynı zamanda olması gereken doygunlukta ve benim istediğim özellikteki bir sonuçta diye.
İşte bizim standart ortalama 10 diyebileceğimiz bir skalada 0'dan 10'a kadar beyazdan siyaha ya da siyahtan beyaza geliyorsun. Yani saydam siyahı temsil ettiği için aslında en koyuyu veren. Allah'ım, ne söylersem kendime mesajlar gidiyor işte. Demin öyle bir saçmalık yaşadım ki mesela 11-11 diye bir kavramdan bahsediyorlar işte, o bütün kapıların açıldığı <laughs> direkler arası derdi dedem tombalada. <laughs> İşte de var yani, o çok eskiden bir sürü kültürün içinde parça parça etkileri olan bazı şeyleri tam birleştirene kadar bilmiyoruz, fark etmiyoruz falan. Birdenbire ulan diye öyle algının kapıları açılıyor. Dın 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 dın. Orklar geliyor. Ben ork sevmem falan. Sanki kilise, ya işte kilise değil de biz neyle büyüdük ya. Şimdi başka kültür farklılıkları içinde ton farklılıkları, ton farklılıkları içinde sesler var, kokular var, tatlar var, hisler var. Ya ben mesela oyunculukla yeni yeni ilgilenmeye başladım açıkçası. Ya bu kadar dikkat etmiyordum. Başka şeylere dikkat ediyordum diyelim. Tabii bunlar değişiyor. Şimdi İngilizlerin oyunculuğunun neden beni etkilediği ve daha çok ilgimi çektiğini bilmeyerek bu kavramı, bu varlığı, bu durumu neyse bazen ifade ediyordum. Ve İngiliz televizyonunun bize <laughs> Allah bize bahşettiği kısmından işte izleyebildiğim kadarıyla BBC izliyordum. Oradaki dizilerin, Türkiye'de yayınlanan ve çekilmekte olan dizilerden yapım, ışık, işte yönetmenlik konusunu ayrıca anlatırım bir ara çünkü yönetmenlik her şeyi içeriyor, çok şey içeriyor. Herkes her şeyin yönetmeni ama gibi yani. Ne olmuş oluyor? Oyunculuk. Şimdi oyunculuk konusunda İngilizlerin zaten bir namı vardır. Fakat bunun nereden geldiğini, nasıl tanımlandığını ben tabii parça parça kendi aklıma denk gelip de ya böyle falan diye baktığım zamanlardan bir kukladan, ondan sonra İngiliz ekolü denilen şeye nerede rastladım? Ben sanat yönetimi, dekoru falan derken yani bunların sadeliğini ne kadar rahatlıkla kullandıklarını, tiyatroda gördüğümüzü ekrana taşıdıkları vesaire gibi duygularla söylerken Bunun ne olduğunun işte hani orada ne demek istediğim, beni etkileyen şeyin ne olduğunu nasıl ifade edeceğimi bilememekle beraber bir şekilde fark ettiğimi kendime söylediğim bu şeylerden sonra şimdi oyunculuğu dikkate aldığımda şunu görüyorum yani kendim de yapmak istersem veya ben nasıl görünüyorumu bile merak ederken aslında birdenbire dün şunu fark ettim, ona diyeceğim bir saattir yani aslında abartılı oynuyorlar. Yani kamera için çok fazla abartılı. Kamera için tiyatroculuk yapıyor adam. Oha dedim yani. Abi bu çok fazla lan filan yani. Bizde olsa olmaz ya. Bence olmaz filan. Şimdi bizim Türk dizilerinde bugünlerde gördüğümüz o sıkıcı büyük büyük hareketler. Onun ben sahne arkasında bulunuyorum. Çünkü sahne oynanırken, çekilirken oradayım. Yani hatta oynayabilirim yani. Öyle saçma sapan bir durumdayım yani. Nasıl görüneceğini merak ediyorum. Nasıl olunca ne oluyor? İnsan normalde nasıl oluyor? Ben sosyopatım, onu bile merak ediyorum yani. <laughs> Ben şimdi böyle <laughs> diye güldüm, benim hakkımda ne düşündüler kısmı var yani. Yani anladın mı? Oradan geliyor. Bir de oyuncuyu düşün, adam ne yapsın yani şimdi? Bir baktım artık bilmiyorum yabancılaşma mı yaşıyorum ya. Çok tuhaf geldi her şey. Yani ne kadar davranışım doğallaşıyorsa oyunculuğu izleyişim o kadar yabancılaşıyor. Davranışıma da yeniden yabancılaşmaya kalkıştığım zaman yabancılaşamıyorum. Bu sefer olduğu gibi kabul eder hale geliyorum. Çok ters yani. Bunu işte bunları konuşmak istiyorum ben bu atölyelerde.